Öykü, roman ve deneme yazarı Bilge Karasu İstanbul'da doğdu. İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Felsefe Bölümünde öğrenim gördü. Ankara Radyosu Dış Yayınlar Servisi'nde ve ölümüne kadar Hacettepe Üniversitesi'nde araştırma görevlisi olarak çalıştı. Hacettepe Üniversitesi'nde öldü. Türk Edebiyatı'nın en önemli kalemlerinden biridir. Türk Dil Kurumu Çeviri Ödülü, Sait Faik Hikaye Armağanı, Pegasus Ödülü, Sedat Simavi Edebiyat Ödülünü aldı. Kitaplarından bazıları: Troya'da Ölüm Vardı, Uzun Sürmüş Bir Günün Akşamı, Göçmüş Kediler Bahçesi, Kısmet Büfesi, Lağımlar Anası ya da Beyoğlu, Susanlar, Gece, Kılavuz, Ne Kitapsız Ne Kedisiz, Narla İncire Gazel.
Anlamlandırmanın kalıpları olarak bir
Bilkent Üniversitesi Türk Edebiyatı Merkezi'nin Altı Ay Bir Güz adıyla düzenlediği Bilge Karasu Sempozyumuna katılım yoğundu.
sınırlandırılamayacağı, sürekli bir değişim ve dönüşüm içinde olduğu.
İki gün süren sempozyumun açılış konuşmasını Türk Edebiyatı Merkezi Başkanı Profesör Doktor Talat Sait Alman yaptı. Sempozyuma Amerika'dan gelerek katılan Bilge Karasu'nun kitaplarını İngilizceye çeviren Profesör Aron Aji, Dilde Özgürlük, Karasu'nun eserlerinde yenilikçi atılımlar başlıklı bir konuşma yaptı. Sempozyumda Doğan Hızlan, Hasan Erkek, Burcu Çetin, Tansu Açık, Berna Yıldırım gibi isimler katıldı. Bilge Karasu Sempozyumu'nun kapanış konuşmasını ise Profesör Doktor Semih Tezcan yaptı.
Her gün yeniden bakabilmek, bütün bunların her gün yeniden anlam taşıyabilir olması ancak bu değişim.
Değerli izleyiciler, şu anda altı ay bir güz Bilge Karasu Sempozyumu Bilkent Üniversitesi Türk Edebiyatı Merkezi'nde bir amfinin önündeyiz. Çünkü burada işte Bilge Karasu Sempozyumu var ve Bilge Karasu'nu Amerika'da Amerikanca'ya, daha doğrusu İngilizce'ye çevirmiş olan bir vatandaşımız, Türk vatandaşı Aron Aji ile birlikteyiz. Bilge Karasu'nun İngilizce çevirmeni. Değerli Aron Aji, programımıza ve Türkiye'ye hoş geldiniz. iki bin dört ama daha önce şunu sorayım. Aron Aji kimdir ve Türkçe sizin için ne anlam ifade ediyor? Onu bir izleyicilerimize anlatabilir misiniz?
Türkçe ana dilim. bin dokuz yüz altmış yılında İzmir'de doğdum. İzmir Maarif Koleji, Anadolu Lisesi mezunuyum. Ee, ondan sonra e, Boğaziçi Üniversitesi'nde İngiliz Dili ve Edebiyatı'ndan mezun olup Amerika'ya doktora eğitimi görmek için gittim. Ve son yirmi sekiz yıldır Amerika'dayım. Ee, öğretim üyeliğim vardır. Ve e, şu anda da e, Saint Ambrose Üniversitesi'nde e, Temel Bilimler Fakültesi'nin dekanıyım. E, son on beş yıldır da çeviri yapıyorum. İngilizce tabii on bir yaşından itibaren Anadolu Lisesi'nde öğrenmeye başladığımız bir dil. Ondan sonra da tabii üniversite yılları ve ondan sonra Amerika. Bunun yanında İspanyolca ve Fransızcayı evde öğrendim. Biz bir Yahudi ailenin içinde anneannem, annem babam yoluyla hem Türkçe hem İspanyolca hem Fransızca öğrendik.
iki bin dört Amerika Ulusal Çeviri Ödülü aldınız. Bir Türk yazarı Bilge Karasu'yla Amerika'da yirmi dört dilden yüz yirmi beş aday arasında bu ödülü aldı. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Sizin için bu ne anlamı ifade ediyor?
E çok büyük bir gurur kaynağı tabii. Çok çok büyük bir onur duydum. Şaşırdım her e, bekleyeceğiniz gibi. Dediğiniz gibi bu, bu ödülün özelliği çevirmenlerin aralarında e, seçtiği bir çevirmene verilmesi. Ve bu açıdan çok değerli bir ödül. Um, benim için tabii bu e, çeviri e, uğraşlarımın e, doğruluğunu, emeğimin bir değerinin görüldüğünü gösterdi. O tabii ki bana daha da cesaret verdi. Fakat aynı zamanda da e, büyük bir sorumluluk. İlginç olan şu ki, e, gerçi insanlar genellikle e, ana dillerine çevirirler. Fakat bizim e, Türkiye'den, Türk edebiyatından İngilizceye çevrilen kitaplara baktığımızda e, beklenmedik bir sayıda ana dili Türkçe olan İngilizceye çeviren çevirmenler var. O açıdan e, belki bir kültürel fenomen bu bizim için. E, bu da şeye de bağlı. Bir de e, bu bence e, Türkiye'deki e, özellikle e, kapsamlı yabancı dil eğitimine de bağlı. Yani onun e, ne kadar başarılı olduğunu gösterebiliyor.
Türk edebiyatını nasıl görüyorsunuz? Amerika'da nasıl görünüyor? Bunun Türk edebiyatının Amerikalılar için anlamı ne?
Türk edebiyatı <clears throat> var, tabii ki var. Ee, şöyle ki, e, e, biraz size bir perspektif vereyim. E, Amerika'da son on yıla kadar belki elli değişik Türk edebiyat eseri çevrilmişti. Bu son on yılda da belki bir elli daha çevrildi. Yani yeni ve güçlü bir ilgi e, olduğu kesin.
E, bu e, tabii ki bir e, geniş kapsamlı bir uluslararası edebiyat açılımının bir parçası. Sadece Türkiye özelinde bir ilgi değil. Fakat e, bizim için çok önemli bir fırsat bu tabii ki. Yani şu anda e, e, Amerikan e, edebiyat e, cemiyetinde e, Türk edebiyatına bir ilgi var ve bunun e, tabii bir, bir sebebi Orhan Pamuk'a verilen Nobel ödülü. Fakat öbür sebebi de çok daha e, e, içerikli, çok daha ciddi e, Türk edebiyat eserlerinin Amerika'ya tanıtıl, tanıtılması.
Oryantalizme başkaldırıyı seviyorsunuz ve Türk yazarlarını oryantalizme baş kaldıran, Batı'nın doğuya anlayışına karşı, bakış açısına karşı bir bakış oluşturan güç olarak nasıl görüyorsunuz?
Valla bu e, bazı yazarlardır, hepsi değil. E, şimdi liste vermeyeceğim fakat e, benim çevirdiğim yazarlarda böyle bir nitelik olduğuna inanıyorum. E, benim benim ilgimi de bu çekiyor. Yani bugün e, Türkiye e, coğrafik ve politik e, yerinden ötürü zaten Doğu ve Batı'nın bir sentezini her zaman yaşamıştır. Bizim edebiyatımız da bu sentezin e, hem bir ürünüdür hem de bir e, gelişmesidir. Yani edebiyatta gelişmiştir bu sentez. E, ve o yüzden bizim edebiyatımızı tanıtmak bir yerde Doğu-Batı ikileminin ötesinde bir e, kültür ve bir e, yaşam görüşünün olabileceğini göstermek. Özellikle Batı'ya. Çünkü bu sabah da konuştuğumuz gibi Batı'da oryantalizm hala e, geçerli bir lens maalesef. E, o, onun için e, bu çevirmeye çalıştığımız eserlerle bu görüş açısına karşı bir alternatif sunmaya çalışıyoruz.
Peki Batı ile aramızdaki bu aşılması gereken duvarı, onların örmüş olduğu bu duvarı aşma görevi bize mi düşüyor? Bunu başarabilir miyiz sizce?
Valla bu duvar mı bilmiyorum fakat e, duvarsa da bir sürü penceresi var. <laughs> Yani bu e, iki tarafında birbirine bakmaya e, kararlı olması ve sürekli bakmasına bağlı. E, İnsanlar birbirimize de zaten ilk bakışta çok yanlış yaklaşırız. Daha sonra daha derinlemesine öğrendiğimizde birbirimizi anlaşabiliriz. O yüzden de bunun böyle bir kitapla veya bir demet kitapla çözüleceği söz konusu değil. Daha sürekli, daha sabırla, daha sistematik Türk Edebiyatı'nı tanıtmayı devam etmeliyiz. Ve benim inancım yavaş yavaş bizim kültürel benliğimizin daha iyi anlaşılacağıdır.
Bilge Karasu'yu çevirdiniz. Bilge Karasu sizin için ne anlam ifade ediyor?
Tabii Bilge Karasu benim için e, Türk dilinin e, O gün e, gelişebileceği edebi bir dil olabileceği en yüksek noktayı ifade ediyor. Ve şöyle ki ben benim kanaatim Bilge Karasu'dan sonra yazan herkesin e, Bilge Karasu'nun Türk diline ve edebiyatına yapmış olduğu katkının üzerinde e, e, ayakta durabildiğidir. E, ben buna çok e, inandığım bir şey benim bu. E, Bilge Karasu'dan sonra Türk Edebiyatı e, kesinlikle onun yaptığı değişikliklerden çok etkilenmiştir. O yüzden benim için de Bilge Karasu Türk dilini temsil ediyor. Türkçe, Türk dilinin edebi olasılıklarını e, e, temsil ediyor. Tabii zenginlik, anlam, anlatım ifadesi, anlatım biçimi e, çok yönlü bir yazar.
Zenginliğini
Daha şahsi bir sebebi de var. E, biliyorsunuz yurt dışında yaşayan insanlar için e, dile dönmek değişik şekiller alıyor. Benim hayatım edebiyat profesörlüğüyle geçtiği için Türk diline de dönmek benim için yine bir edebiyat yoluyla olması gerekiyordu. E, Bilge Karasu'da hakikaten e, çok coşkun, çok zengin bir edebiyat dili buldum.
Onun çevirmesi de o kadar zor mu?
Zor ama çevirinin kolayı e, zaten şüphe götürür.
Son yıllarda Amerika'da Amerikalıların okumuş olduğu kitaplar hangileridir? Ne gibi kitaplara ilgi duyuyorlar?
Şu anda Amerika'da çok geniş kapsamlı bir uluslararası e, edebiyat e, pazarı oluşuyor. E, bu belki de Orta Doğu krizlerinden, Afganistan krizlerinden de e, kaynaklanan bir ilgi. Fakat şu anda bu pazar çok kalabalık. E, ve bir sürü yeni, e, belki de kendi ülkelerinde yeni olmayan fakat Amerika pazarında yeni olan yazarlar e, ortaya çıkıyor. Ve bu tabii bize de çok ilginç bir e, hem fırsat hem tedirginlik kaynağı olabilir. Çünkü e, edebiyat e, siyasal veya politik sebeplerden ötürü ön plana çıktığı zaman o ön planda kalacak diye bir garantisi yok. Zaten bizim amacımız da e, hakikaten kalıcı olabilecek yazarlarımızı Amerika'ya tanıtmak e, ve böylelikle uzun vadede bir değişikliğe pay olabilmek. E, şeye bağlı, hangi yayın evinden çıktığına bağlı, e, ne gibi bir yazar olduğuna bağlı. E, şimdi Amerika'da çok e, nasıl denir, bir talent scouting dedikleri bir şey var. Yani insanların yeteneklerini arayan e, E, ajanslar var. E, şimdi bir arkadaşımın e, birinci, Amerika'da çıkan birinci kitabı e, yüz binlerce bastı. Fakat bu herkese e, yapılan bir muamele değil. E, genellikle ilk baskı binlerde olur. Ondan sonra eğer iyi e, kitap eleştirileri alırsa, özellikle bu book review denen e, kitap dergilerinde yazılırsa, o zaman ikinci baskı belki daha iyi bir yayın evinden ve daha yüksek e, sayılarda basılabilir. Bu e, şunu diyeyim, on sekiz bin ila yirmi bin e, kitap yayınlanır, edebi kitap yayınlanır Amerika'da. E, bunların çoğu e, maalesef unutulur. Çünkü bu yine e, piyasanın e, içinde e, yeniliğe açık piyasa. Fakat yeninin kendini ispat etmesi gereken bir piyasa.
Amerika'daki edebiyat bürokrasisi içerisinde bir süzgeç, bir e, denetleme mekanizması var mı? Hollywood'u denetledikleri gibi. Çünkü Amerikan gizli belgelerini açtığım zaman görüyoruz ki özellikle Avrupa'da e, ve az gelişmiş ülkelerin edebiyatlarına karşı e, parayla da olsa dergiler çıkararak müdahale ettiklerini ve yönlendirdiklerini görüyoruz. Amerikan toplumu içerisinde bu var mı? Örneğin Parayı Verdi, Düdüğü Çaldı kitabında çok önemli bir biçimde sergileniyor bu.
Ben e, hissetmedim bir. İkincisi de e, bu benim bilgimin dışında olan bir soru olduğu için e, cevap veremeyeceğim. E, fakat öyle bir şey hissetmedim. Edebiyat bürokrasisinden eğer yazarın dışında... E, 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 tabii ama ama benim bundan bu, bunu, bu, bunun engellenmesi mümkün mü bilmiyorum. İyi mi de bilmiyorum. Yani çünkü e, edebiyat her zaman eleştiriyle, değerlendirmeyle ve okurla e, gelişmiş bir sanat. E, o yüzden e, on, onların bürokrasi olarak, onları ben bürokrasi olarak düşünmüyorum. Edebiyatın e, üretilmesinde gereken e, unsurlar bunlar. E, İnternet yoluyla bu e, bürokratik dediğiniz e, mekanizmanın gücü azalıyor artık. Çünkü e, herkes eserini ortaya koyabiliyor ve e, bir yerde okura kalıyor kimi okumaya karar vermesi. E, bu da güzel bir gelişme.
Peki biz de son yirmi yılda A B D Dışişleri Bakanlığı'nın bursuyla Iowa Üniversitesi'nde eğitim görmüş yazarlar pek revaçta. Ee, Ve Türk edebiyatının on beş yirmi yılını, otuz yılını belirleyen yazarlar oldu bunlar. Oysa diğer yazarlar, işte Bilge Karasu gibi Türk toplumunun fazla önüne çıkarılmadı. Bunun da bir, e, bir anlamı var mı sizce? Yani ne dersiniz bu işe?
Bunun bir e, devlet stratejisi falan olduğunu iddia etmemek lazım. Çünkü Iowa Üniversitesi'nin e, yazı bölümü Amerika'daki e, Amerika'da e, büyüyen ve yazan yazarların çoğunu da eğitmiştir. Bu o, o üniversitenin, o programın e, yeteneği ve becerisi, e, yani devletle ilgisi bile yok bunun yani. Büyük bir tesadüf ve iyi bir tesadüf belki. E, burada da tanınmış e, Orhan Pamuk o e, yayın evi, e, o, o programla Iowa'da bulundu. Fakat öyle bu e, devletin bir organı değildir. Yani bu, bu çok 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 önemli, e, müthiş e, değerli bir e, akademik programdır bu.
Peki Iowa Üniversitesi belki Amerikalı yazarlar için çok önemli ama Türk yazarlarına ya da başka yazarları eğitmiş olması açısından soruyorum ben bu soruyu.
Yurt dışından, evet, bu bir program ama şey değil, e, bu derece programı değil. Sizin bahsettiğiniz e, üç aylık bir e, bir program, o ayrı bir program.
Amerika'da neler yapıyorsunuz? Aron Aji son çalışmaları nelerdir? Kendinizden biraz çalışmalarınızdan söz edebilir misiniz?
Şu anda e, uzun sürmüş bir günün akşamıyla e, meşgulüm çeviri olarak e, ve o bitene kadar da kapsamlı bir çeviri almıyorum. Arada bir, bir öykü çevirisi geliyor, bir şiir çeviri teklifi geliyor, onları yapıyorum. Fakat e, öndeki en önemli proje e, bu uzun sürmüş bir günün akşamı. Onun yanında e, dekanlık tabii çok e, kapsamlı ve yorucu bir iş. E, Temel Bilimler Fakültesi Başkanı, e, dekanıyım. E, o yüzden e, bayağı vaktimi alan bir iş. E, zevk aldığım, yaptığım bir iş. E, valla onun dışında da e, ailem var ve aileme ve beş yaşında bir oğlumuz var. Bizi bayağı hem mutlu hem meşgul tutuyor.
Peki Türk edebiyatında şair ve yazarların Türk toplumunun nitelik olarak çok daha üstünde olduğunu söyleyebilir miyiz burada?
Elimden geldiğince, elimden geldiğince e, ben bir eleştirmen değilim. Edebiyat eleştirmeni değilim. Edebiyat uzmanlığım da karşılaştırmalı ve Avrupa edebiyatı odağında. E, Türk e, çağdaş edebiyatını e, elimden geldiğince takip edebiliyorum. Fakat dediğim gibi derinlemesine incelediğim bir edebiyat değil.
Fakat görebildiğim kadarıyla e, olağanüstü enerjik bir edebiyat piyasamız var. E, şöyle bir örnek vereyim. Amerika'da yılda iki yüz yetmiş beş bin kitap basılır. Bu iki yüz yetmiş beş bin kitabın daha önce de söylediğim gibi yüzde beşinin ötesine gitmeyen bir miktarı edebi kitaptır. Türkiye'de yılda otuz bin ila otuz beş bin kitap basılır ve bunun takriben yüzde otuz beşi edebiyat kitabıdır. Bu çok çok büyük bir oran farkı ve bu farktan gurur duymamız lazım. Yani belki bizim okur kitlemiz yeterince büyük değil, fakat Türkiye'nin kitap e, kültürü, kitap dünyası edebiyata çok daha ağırlıklı başka ülkelerde. Yani bu, bu çok çok güzel bir şey.
Gerçek Edebiyat programı olarak programımıza katıldığınız için, bize zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Çok çok teşekkür ederim ilginiz için. Ee, bu e, ümidim böyle toplantıların devam edebilmesi. Bunlar çok çok önemli bizim için. Hem ülkemiz için hem e, ülkemizin yeterince tanınmamış yazarları için. Ee, inşallah devam eder. Teşekkürler.
Sanat Manifestoları. Derleyen Ali Artun, İletişim Yayınları. İletişim Yayınları, Ali Artun yönetimindeki Sanat Hayat dizisinde gerçek edebiyata ulaşabileceğimiz yapıtları yayınlıyor. Dizide daha önce Oscar Wilde'ın Estetik ve Etik üzerine, Walter Benjamin'in Sanatta ve Edebiyatta Eleştiri, Theodor Adorno'nun Kültür Endüstrisi, Charles Baudelaire'in Modern Hayatın Ressamı gibi kitapları yayınlanmıştı. Sanat manifestoları yirminci yüzyılda sanatın tarihinin en sahici belgeleridir. Onun için manifestolara başvurmadan modernizmi ve avantgardı anlamak boşunadır. Sanat manifestoları derlemesi, sanatı ve hayatı aklın egemenliğinden sökmeye çalışan, hayal gücünü özgürleştiren ve sanatın özerkliğini kuran avantgard hareketlerin bildirilerini bir araya getiriyor. Zaten modernizmi kavramak için öncelikle manifestolarını kavramak gerekiyor.